Merhaba, bugün sizlere cildinizdeki solukluğun nedenleri ve nasıl giderilebilir konusundan bahsedeceğim. Cildimiz bütünsel sağlığımızın, yaşam tarzımızın, ruhsal durumumuzun ayak izlerini taşır. Sağlıklı cilt parlak, aydınlık ve nemlidir. Sağlıksız cilt ise soluk, doğal cilt tonundan daha açık renkte, sarı grimsidir, ışıltısını kaybetmiştir. Kişinin yorgun, bitkin, hasta, hatta olduğundan daha yaşlı görünmesine neden olur. Her cilt zaman zaman belli çevresel faktörler karşısında soluk ve mat görülebilir. Bu çoğu kez geçicidir ve bir süre sonra normale döner. Örneğin ani gelişen korku, stres gibi durumlarda cilt birden soluklaşabilir. Beti benzi attı tanımı tam da bunu anlatır. Bazen de ciltteki solukluk altta yatan sağlık durumlarına işaret edebilir. Burada önemli olan solukluğun ne zaman başladığının, onu neyin tetiklediğinin ve yaşam alışkanlıklarımızda değişiklik olup olmadığının farkında olmaktır. Sonuç olarak aynaya baktığınızda cildiniz eskisi kadar canlı ve parlak değil, solgun ve mat bir görünümü varsa bir şeyler ters gidiyor olabilir. Soluk cildin en önemli nedenlerinden biri dehidratasyon, yani sıvı kaybıdır. Susuz kalmak cildin yaşam fonksiyonlarını bozar, cilt kurur, soluklaşır. İkinci önemli sebebi kansızlık ve bazı vitamin mineral eksiklikleridir. Özellikle A, B on iki, C, D, E vitaminleri, folik asit, demir gibi. Cildin kan dolaşımı yetersiz ise cildin oksijenlenme ve beslenmesi bozulur, toksinlerden arınamaz, rengi soluklaşır, ışıltısını kaybeder. Diğer sebepler beslenme ve uyku düzensizlikleri, sigara, alkol tüketimi, hava kirliliği, güneş maruziyeti, stres gibi sağlıksız yaşam alışkanlıkları, cildin yeterince temizlenmemesi, ölü cilt hücrelerinin birikmesi gibi cilt bakım eksiklikleri, mevsim değişiklikleri, hormonal bozukluklar, böbrek hastalıkları, diğer sistemik hastalıklar, ilaç yan etkileri gibi ciddi tıbbi durumlarda ciltte ışıltı kaybına ve matlığa yol açabilir. Solgun cildi nasıl canlandırabilirsiniz? Bunun için önce altta yatan nedenler sorgulanmalı, araştırılmalı ve elimine edilmelidir. Cilt bakım rutininizi güncellemelisiniz. Günde iki kez temizleme, tonikleme, nemlendirme, antioksidan korunma, A ve C vitaminleri gibi haftada en az bir kez peeling ve her gün güneş kremi sürmeyi içeren iyi bir cilt bakım rutinini uygulayın. Ayrıca cildi yenileyen, canlandıran aktif bileşenlerin cilde iletilmesini sağlayan medikal estetik uygulamaları da cilt bakım planınıza ekleyebilirsiniz. Peki bir dermatoloğa ne zaman başvurmalısınız? Dengeli besleniyor, yeterince uyuyor ve suyunuzu içiyorsunuz. Ancak cildiniz solgun. Bu durum bir aydan daha uzun sürüyorsa mutlaka bir dermatoloğa danışın. Sevgi ve güzellikle kanalıma ilk defa denk geliyorsanız bildirimleri açar ve takip ederseniz sevinirim. İçten dışa cildinize neler olduğunu merak ediyor, sağlıklı ve genç yaşamak ve yaş almak istiyorsanız beni diğer sosyal medya kanallarımdan da takip edebilirsiniz.